Ben doçent doktor Muhammed Ekmekyapar, Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi Acil Tıp Kliniği Eğitim Sorumlusuyum. E, grip e, mevsimsel hastalıkların başına geliyor. E, kısaca gribi tanımlayalım. Grip, influenza virüslerinin sebep olduğu ateş, öksürük, e, eklem ağrıları, vücut ağrıları, e, yaygın halsizlikle devam eden e, viral bir hastalıktır. Gripten nasıl korunuruz? E, grip için öncelikle kişisel hijyenimize dikkat etmemiz gerekmektedir. Bu bağlamda mümkün olduğu kadar kalabalık ortamlardan uzak durmalıyız. Ellerimizi sık sık e, bol sabunlu suyla yıkamalıyız. Eğer hastanede çalışıyorsak ve sağlık personeliysek e, mümkün olduğu kadar ellerimizi dezenfektanla temizlemeliyiz. Tedavisinden bahsedecek olursak özellikle bol istirahat, bol bol sıvı alarak e, hastalığımızın e, geçmesini beklememiz gerekmektedir. Fakat ileri yaş hastalarımızda bu grip daha tehlikeli seyretmektedir. Özellikle komorbid hastalıkta olan hastalarımızda astım, koah, koroner arter hastalığı, e, diyabeti olan hastalarda bu biraz daha şiddetli seyretmektedir. Bu gibi hastalarımızda e, bazen destek tedavisine ihtiyaç duymaktayız. Mevsimsel hastalıkların başında zaten grip geliyor. Bunun için de e, bu sonbahar mevsiminde özellikle acil servislerimize ciddi anlamda başvurular olmaktadır. Bu başvurular tabii ki acil sağlık hizmetlerini etkilemektedir. E, acil servis olarak grip vakalarına e, basit ağrı kesicilerle tedavi etmemiz gerekiyor. E, bunları reçete ederek hastalarımızı taburcu edebiliyoruz ama e, ileri yaştaki hastalarımız bu bağlamda az önce söylediğimiz gibi daha önemli. Bu hastalarımız eğer geçmeyen öksürük, ateş, halsizlik gibi şikayetleri varsa e, sağlık merkezlerine başvurmalarını önermekteyiz. E, bunların dışında bol sıvı almalarını, e, dinlenmelerini ve beslenmelerine dikkat etmelerini önermekteyiz. Vakaları viral hastalıklar olduğu için antibiyotikleri kullanmanın bir faydası yoktur. Antibiyotikler bakteriler üzerine etkili olan bir ilaç grubudur. Viral hastalıklarda bakteriyel hastalıkları etki eden antibiyotiklerin bir etkisi yoktur. Onun için hekimler olarak e, grip vakalarına antibiyotik yazmıyoruz. E, grip vakalarında antibiyotik yazıldığı zaman veya hastalarımız ihtiyacı olmadığı halde kullandıkları zaman gereksiz yere antibiyotik kullanmış oluyorlar ve e, bakteriler bunlara karşı direnç geliştirmiş oluyor. Daha sonrasında antibiyotik kullandıklarında bakteriler direnç geliştirdikleri için bu sefer antibiyotikleri değiştirmek zorunda kalmaktayız.